Herkese merhaba. Joymax Z Plus ile 3200 kilometre yol yaptık. Gerek şehir içinde gerek uzun yolda çok güzel yollar yaptık. Çok da keyif aldık motordan. Daha önceki videolarda değinmediğimiz bir konu var. Motorumuzu aldığımızda ön taraftan bir ses geliyordu. Lakır lakır böyle her çukura girdiğimizde bir ses geliyordu, tıkırtı geliyordu. Sonrasında fark ettik ki bu bataryamız içeride tam olarak sabitlenmemiş. Bataryanın sabitleyicisi metali yerinden çıkıp aşağıya doğru düşmüş. O yüzden batarya boştaymış. Batarya ses yapıyormuş. Biz bunu fark ettik. Sonrasında o bataryayı servise götürüp sabitlettik yerine. Bu yüzden bu sesin geldiğini sanmıştık ama sonrasında hafif hafif yine bu sesler geldikçe rahatsız olmaya başladık. Bir arkadaşımız daha önceki videoda sağ olsun kendisinde de böyle bir sorun olduğunu ve servise gidip yaptırdığını söyledi bize. Bunun üzerine servise gidip rahatsız etmeye başladık biz de. Serviste tam olarak ne yaptıklarını söylemediler ama fabrikayı aramışlar ve fabrika daha önce başlarına geldiği için bu ön amortisörlerle ilgili bir işlem yapmayı tavsiye etmiş. O işlem yapıldı. Motorumuzun ön amortisörleri, ön tekeri söküldü. Amortisörlere belirli işlemler yaptılar ve bu sesler %90 oranında azaldı. Yani şu an hemen hemen hiçbir çukurda bu sesten rahatsız olmuyoruz. Çok hafif bir ses kaldı şu anda motorda. Ön amortisörden gelen çok hafif bir ses var çukurlara girdikçe. O da böyle ufak tefek çukurlarda değil de daha çok böyle fark etmeden girersek büyük çukurlarda oluyor. Bunun da şey dediler işte fabrika, SYM'nin fabrikasından bize amortisörler için birer metal yüzük gönderilecekmiş. Onun gelmesi de tabii ki bir ayı bulacak. Yaklaşık bir ay sonra o yüzükler geldiği zaman yüzükleri de değiştirecekler serviste ve bu sesimiz komple kesilecek. Bu kronik midir değil midir? Bazı motorlarda mı oluyordur, hepsinde mi oluyordur? Bunu henüz bilmiyoruz. Ama böyle bir sıkıntı olabiliyor. Garanti kapsamında karşılanıyor arkadaşlar. Hani birkaç saatliğine motorunuzu servise bırakmak zorunda kalabilirsiniz bu yüzden. Hemen kısaca buna değinmek istedim. Öncelikle motorun konforundan bahsetmek istiyorum. Motor gayet konforlu arkadaşlar. Yani selesi çok yumuşak değil. Biraz sert tarafa kaçıyor ama konfor olarak çok iyi. Uzun yolda yani saatlerce, 2 saat kadar falan hiç mola vermeden motoru sürdüğümüzde hiçbir şekilde rahatsız olmadık. Süspansiyonları yüksek süratlerde çok güzel, çok dayanıyor. Lastik jantları küçük olmasına rağmen, jant çapı küçük olmasına rağmen Emilimi falan çok iyi olduğu için süspansiyonları kaliteli olduğu için motorumuz gayet güzel konfor veriyor bize. Gidişinden bahsetmek gerekirse normal yolda böyle 100 kilometre, 110 kilometre hızlarla giderken gayet sessiz sakin yolunuzu yapıyorsunuz. Zaten ön taraftaki siperlik rüzgarı kesiyor. Biz ekstradan küçük bir siperlik daha ön tarafına doğru ekledik ki kaska hiç rüzgar gelmesin, böyle daha konforlu bir sürüş yapalım. Bunu hedefledik. Rüzgar çok fazla almıyorsunuz. Motor zaten sessiz çalışıyor. Euro 5. Gayet güzel gidiyorsunuz. Böyle ufak tefek yokuşlarda falan 110 kilometrelerle 120 kilometrelerle falan tırmanabilirsiniz. 100 kilometreden aşağı kolay kolay düşmez. Böyle bir 5 kilometrelik 10 kilometrelik yokuşlarda falan bir yere kadar gene böyle 100 kilometreyle seyrediyorsunuz. Ama bir yerden sonra artık böyle 90'lara falan düşüyor. Onu da şeyden tahmin ediyorum. Muhtemelen artık böyle çok aşırı yokuş çıkıldığı için, tapa gaz gidildiği için, uzun süreli zorlama olduğu için motorda fan devreye giriyor muhtemelen. Motor suyunu soğutmak için fan devreye girip elektrikten aldığı zaman muhtemelen o zaman artık motor biraz güçten düşmeye başlıyor. Onun dışında yokuş çıkışı falan harika. 100 kilometre hızla böyle seyahat yapmaya bayıldık bu motorla. Çok iyiydi. Gerek sürücü için konforlu, artçı olarak da seyahat ettim. Artçı olarak da böyle saatlerce arkada oturabilirsiniz. Öyle el tutunma yerinden tutarsınız. Gayet güzel. Onun dışında yakıt tüketiminden bahsetmek gerekirse böyle sakin kullanıyoruz motoru. Böyle çok fazla işte tapa gaz kalkış falan değil de böyle bir çeyrek gazla kalkış, işte gazı yedirerek hızlanma falan şeklinde kullandığımız için yakıt tüketimi olarak çok güzel sonuçlar alıyoruz. 3, 3.1, genellikle 3.1 litre yakıyor 100 kilometrede. Tabii gazlayıp kullandığımız zaman da 3.6'ları falan görebiliyoruz. Ama böyle hani 3.6'nın üstünde böyle korkunç rakamlarda görmeniz mümkün değil. O da şey yani hani motoru ilk aldığımızda işte rodajını bitirdik. Sonrasında şey hani istemsizce farkında olmadan tabii Euro 5 olduğu için böyle bu kadar sessiz bir motor kullanmamış olmanın da Dezavantajıydı o. Sürekli böyle yüksek hızda, yüksek gazda kalkış, sürekli hızlı gitme. Yani bir bakıyoruz 130 kilometreyle seyrediyoruz. Anlamamışız bile 130 kilometreye ne zaman çıktık. Çünkü motor hiç bağırmıyor. Çok sessiz. Egzozdan da gelen çok fazla bir ses yok. O yüzden tabii ilk başlarda agresif kullandık da 3.6'ları orada gördük. Ama onun dışında zaten 3.6 litre hiç görmedik ki çok mümkün de değil. Böyle bazen agresif kullandığımızda 3.2, sakin normal kullandığımızda da 3.1 litre bölü 100 kilometre olarak yakıt tüketimimiz hep gerçekleşti. Motorun yakıt tüketimi de bu şekilde. Tabii ben şimdi sizlere anlatıyorum böyle işte tapa gaz, işte uzun yokuş çıkma falan. Ben bunları kendim yapmıyorum. Yani kendi benim sürüş modum farklıdır. İşte yokuş 5 kilometre, 10 kilometre yokuş çıkacaksam şey yapmam yani hep bütün yokuşu tapa gaz çıkmam. Veririm böyle gaz yarıdan fazla, çıktığı kadar çıkar. Düşüyor mu motor devri? Düşsün yani 70 ile çıkıvereyim. Benim için bir sakıncası yok. Hani trafik müsaitse, kendimi tehlikeye atmıyorsam 70 kilometre hızla giderken ben zaten giderim yani önemli değil. Trafik tehlikeye atılacak gibiyse falan kendimi riske atıyorsam tabii ki gazlamayı tercih ederim. O da ayrı mesele. Ben bu uzun yokuşlarda falan tapagaz denemeleri sadece bu videolara konu olması için yaptım. Sizlere de onu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Motorun ömrü açısından çok hoş değil onlar. Şimdi motor 3000 kilometrede 3000 kilometreye yaklaştığında bir yağ değişimi daha yaptık. Bir bakım daha yaptık motora. Yağda bakıyordum buradan. Zaten dışarıdan göründüğü için haznesinden. Yağ kararmaya başlamıştı artık. İçim rahat etmiyordu. Değiştirdim. Şu an tertemiz yağ. Bence de hani tabii ki rodaj 1000 kilometre yazıyorsa kitapçıkta 1000 kilometredir ama benim için rodaj aslında 1000 kilometreden sonraki kullanımdan sonra değiştirilen yağda bitiyor. Yani rodajımız aslında şu an yeni bitti. Yaklaşık bir 250-300 kilometredir. Son yağ değişiminden itibaren kullanıyorum. Esas bence rodajın bittiği an şu an ve yakıt tüketimi olarak, ses olarak, gidiş olarak, konfor olarak bence her şey yerine oturmaya başladı ve çok fazla keyif almaya başladım bu motorla sürüş yapmaktan. Bu motorla ilgili herhangi bir sorunuz olsa sorabilirsiniz. Memnuniyetle yardımcı olurum. Yorumlara yazın lütfen. Biz aklımıza gelen şeyler konusunda video çekmek istiyoruz.
Çekiyoruz da. Eğer sizlerin de önerisi olursa, hani motorla ilgili denememizi istediğiniz, tehlikeli olmayacak şartıyla tabii ki, veya motorumuzun işte ömrüne zarar vermeyecek şekilde sizin için videolar da çekebiliriz. Bunları da bizlerle paylaşın lütfen. Sorunuz olursa çekinmeden yazın. Memnuniyetle cevap veririz. Herkese kazasız sürüşler. Bugün böyle kendi başıma, kendi imkanlarımla video çekiyorum. <laughs> Durduran, duraklatan, organize eden hiç kimse yok. Böyle oturdum. Önce motorun etrafında dolaştım. Şimdi de böyle sandalyeye oturup anlatıyorum sizlere. İlk kez de, gerçi ilk kez değil, daha önce bir videom vardı. Kamera karşısına çıkmış oluyorum. Canlı yayın gibi bir şey oluyor şu anda. Hani hiç düşünmeden, organize olmadan anlatıyorum. Benim için de değişik bir deneyim. Jetix'in kilometresi de 2600'lere geldi. 2700'de olmuş olabilir. Onu da kullanıyoruz. Yakında onunla ilgili böyle bir 3000 kilometreye gelsin. Ona da bir yağ değişimi yaparız. Onun da videosunu atacağım. Böyle her şeyi tam olarak öğrenip, tam olarak deneyimleyip öyle video atmak istiyorum. Videoların altı dolu olsun istiyoruz. Hani o yüzden bu şekilde videolar geç geliyor. Bir süredir video atamıyoruz. Kusura bakmayın. Bugün iki video yükleyeceğim. Umarım hoşunuza gider. Lütfen ekipmansız motor sürmeyin. Dün Antalya'da haberlerde gördüm. Bir trafik kazasında bir motorcu arkadaşımız hayatını kaybetmiş. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ekipmansız kullanmayalım arkadaşlar motorları. Yani imkanımız, bütçemiz yoksa da uygun fiyatlı ekipman alalım ki en azından hani bizi koruyacak bir şeyimiz olsun. Tabii ki en iyisini almak, iyilerini almak en güzeli. Bu çünkü hani umarım hiç kimseye gerek duymaz ekipman kullanmaya. Ama işte belki de hayatınızda bir kez başınıza gelecek bir olayda sizleri kurtaracak. Trafikte tehlikeli hareketler yapmaktan kaçınalım lütfen. Herkese keyifli sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.